Evet arkadaşlar. Boğaz temizleme yapacağız. Kırmızıdan beyaza geçeceğiz. ABS ve PP şey yapacağız. Normalde normal boyadan biraz daha fazla atıyoruz. Bunun da atıyorum 1,5 kiloluk bir ocağımız var. Yarısına kadar dolduruyoruz. Hepsini de atabilirsiniz. Sonra iyice karıştırıyoruz bunu. Bu boğazı temizlerken dış yüzeylere yapışır. Ve hoş biraz fazla koyalım. Size de şov olsun. Hızlı renk değiştirmek için bu file şeyimiz normalde atıyorum sonuna kadar gelir ama burada biz biraz da hız katmak, şey yapmak istiyoruz. Şunu aldık. Damacanadan bir yatay huni yaptık. Sonra o huniyi aldık şeyimizi. Küreğimizi de alalım. Şimdi videoyu kesmek istemiyorum. İnsanlar başka şey düşünmesin diye. Şimdi düşmesin diye onları. Hirmak makinemizde temizleme diye bir şey var. Bu Auto Purchase diye diğer makinelerde de var. Geriye alıyor ve malı almaya başlıyor. Sıcaklıklarınız ona göre ayarlı olması lazım. Mümkünse ne kadar doğru olur bilmiyorum ama şey yapmanız lazım. Renk geçmeden geçiş yapmanız lazım. Hani şey, malzeme de değişiyor ya. Ben mesela malzeme değişti ama malzeme sondayken bir dahaki basacağım şey belliyse o gün yapmam lazım o renk geçişini. O zaman çok daha verimli olacaktır. Hani renk ve malzeme geçişini. Şu an bakın hala ABS geliyor kırmızı. İçindekini hani ileri iterek hala ABS. PP geldiği zaman zaten çok kabaracaktır.
Yani hala ABS'teyiz. Ocağın içinde kalan ABS'ler bunlar. Bakın kabarık gelmeye başladı. Şu an PP gelmeye başladı buraya. Renk de açıldı. İçinde görüyorsunuz. Şimdi bir daha çalıştıracağım. Tabii malımız bitmiş burada. Sağa sola dökerek. Evet, gelen malzemeyi de görüyoruz. Bu ABS ile PP karışık çöp direkt. Uzun sürebiliyor tabii ki bu süreç. Videoyu kesmek istemiyorum ama. Basınç altında bırakabilirseniz çok daha güzel olur. Basınç altında çok daha iyi yapışıyor. Çıkan dumanlar o koyduğumuz şeyin dumanları. Tabii şöyle söyleyeyim. 2-3 ay beyazda çalıştı, kırmızıda çalıştı. Ondan dolayı ciğerine kadar işlemiştir diyebiliriz. Şunu basınca verebilirsem çok güzel olacak. Ama basınca veremiyorum. Yani vermek istemem. Veririm teknik olarak da. İşte memeyi dayarım. Memeyi başka bir yere şey yapıp orada şey yapıp bu duman olan şeyin parafin stearik asit karışımının şu an gitgide rengimiz geliyor. Yani kaybettiğimiz malzeme de çok daha düşük. Sırrımızı da verdik.
Bu şekilde tahminimce başka bir sıkıntım da olabilir mi diyeceğim, yok. Basınca girdiği zaman direkt atacak zaten. Şimdi en son kalanı. Şu an ben o içine koyduğum malzemeyi komple. Tabii burada geçen süre canlı olduğu için 7 dakika 34 saniye şu an. Benim yani gördüğümde kayıtta 10 dakikada 20 dakikada değişiyor. Şu an diş macunu gibi geldi. Tahminimce içerisinde bazı kanallar oluşmuş. O kanallardan dolayı mı diyeceğim ama memeyi sökmem lazım. Şu an sökmeyeceğim memeyi ama. İyi günlerde kalın şimdilik. Ben makineye başka bitmek üzere neredeyse. 8 dakikalık bir süreydi bu şu an.